Haliliye Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri yürüttüğü gıda denetiminde son kullanma tarihi geçmiş 5094 ürünü imha etti.
Haliliye Belediyesi Zabıta Müdürlüğü halk sağlığını korumaya yönelik denetimlerini aralıksız olarak sürdürüyor. Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın güven ve huzurun kalbi Haliliye anlayışı doğrultusunda çalışmalarını sürdüren Zabıta Müdürlüğü motorize ekipleri okul çevrelerinde denetim yaptı. Market ve bakkallara yönelik yürütülen denetimlerde iş yeri açma ruhsatı, hijyen ve ürünlerin son kullanma tarihleri kontrol edildi. Yapılan kontroller esnasında marketlere giren ekipler son kullanma tarihi geçmiş 65 kalemde 5094 ürün ele geçirdi. İmha edilmek üzere 5094 ürüne el koyan ekipler son kullanma tarihi geçmiş ürünleri raflarda bulunduran iş yerlerine yönelik ise tutanak hazırladı. Zabıta Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada denetimlerin aralıksız olarak süreceği belirtilirken vatandaşların karşılaştıkları olumsuzlukları 444 22 63 numaralı Haliliye Belediyesi İletişim Merkezi'ne bildirmeleri istendi.
16 daha yaz.